Ahmet Tevfik İleri, yarım asırlık kısa bir hayata büyük işler sığdıran vatansever, idealist bir devlet adamı. Rize'nin Hemşin ilçesinde 1911'de dünyaya gelir. Orta öğreniminin ardından şimdiki adı İstanbul Teknik Üniversitesi olan Yüksek Mühendislik Okulu'ndan mezun olur. Talebeliğinin son senesinde gençleri peşinden sürükleyebilecek etkileyici karakteri sayesinde Milli Türk Talebe Birliği'nin başkanlığına seçilir. Türkçenin daha yaygın bir şekilde kullanılması, yerli malına gerekli önemin verilmesi gibi gayelerle miting ve gösterilerin yapılmasına, İstiklal Marşı çalınırken ayağa kalkılmasına öncülük eder. 18 Mart günleri büyük gruplar halinde Çanakkale şehitlerinin anılması onun girişimiyle başlar. Aynı yıllarda Bulgar gençleri tarafından Razgrad Türk Mezarlığı tahrip edildiğinde galeyana gelen gençler buradaki Bulgar mezarlığına gidip biz de aynısını yapalım diye toplanırlar. Ancak İleri, bizim geleneklerimizde hürmet vardır, biz onların mezarlarına çiçek götüreceğiz diyerek yaşananlara sağduyuyla yaklaşır ve bu sayede Bulgar mezarlıklarına bırakılan karanfillerle verilebilecek en asil cevap verilmiş olur. Bu dönemde yaptığı tüm bu çalışmalar geleceğini şekillendirecek olan düşünce yaşamının ilk somut adımları olur. Yüksek öğrenimi sonunda memlekete hizmet sevdasıyla Anadolu'nun bereketli topraklarına koşar. Erzurum'da, Çanakkale'de ve Samsun'da mühendis ve nafıa müdürü olarak görev yapar. Derken 1950 seçimlerinde Samsun milletvekili olur. Millete hizmet için geçireceği meşakkatli saatler, uykusuz günler yeni başlamaktadır. 10 yıl boyunca Ulaştırma Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı, Meclis Reis Vekilliği, Devlet Bakanlığı ve Başbakan Yardımcılığı, son olarak da Bayındırlık Bakanlığı görevlerinde bulunur. Türk Sanat Tarihi Enstitüsü'nün kurulması, birçok barajın inşaatı, din derslerinin ilkokulların müfredat programına alınması, Türk kültür eserlerinin yayımının başlatılması, İstanbul Boğazı'na yapılacak köprünün ihale aşamasına gelmesi, İmam Hatip okullarının yeniden açılması, köy enstitülerinin öğretmen okullarıyla birleştirilmesi, İstanbul'da Yüksek İslam Enstitüsü, Orta Doğu Teknik, Karadeniz Teknik ve Atatürk Üniversitelerinin kurulması gibi birçok çalışmaya öncülük eder.
1960 yılında yaşadığı o zor günlerde memleketi için umudunu asla yitirmez. Tek düşüncesi aşkla sevdiği vatanı, tek dileği ise kendini ve yol arkadaşlarını adil bir şekilde savunmaktır. Haksız ve desteksiz ithamlarla yargılanıp ceza aldığı Yassıada'daki koşullar ve ihmaller sağlığına geri dönüşü olmayan zararlar verir. Tutukluyken çok sevdiği ailesine yolladığı mektupta, "Size mal, mülk, servet bırakmadım. Yalnız size şerefli, namuslu erkek bir ad bırakabildim. Hiçbir zaman başınız yere bakmayacaktır. Bununla müteselliyim. Siz de bununla iftihar edeceksiniz" diye yazar. Yakalandığı amansız hastalığa yenik düşen Ahmet Tevfik İleri, 1961 yılında hayata gözlerini yumar. Şahsiyeti, çalışkanlığı, memleket aşkıyla tüm ailesine ve milli eğitim camiasına tertemiz bir isim bırakır. Rahmetle anıyoruz.